BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un kapatmasıyla alakalı, gün sonu işlemleriyle alakalı size genel bir değerlendirmede bulunacağım. Bilgilendirmede, bilgilendirmede bulunacağım. Bununla alakalı izleyeceğimiz fiyatları da size aksetmeye çalışacağım. Şimdi bugün zaten beklediğimiz oldu arkadaşlar. Hem borsa hem alım fırsatı verdi, hem de direncini yokladı. Beklediğimiz direnç yoklama işlemi gerçekleşti. Şimdi bundan sonra ne olur? Ne olurla alakalı konuşmaya çalışacağım. Şimdi bundan sonra e, hareketi bekleyeceğiz. Yani şunu anlatmak istiyorum. Şimdi burada şimdi dış piyasada neler var? Bir gözden geçirelim. Yarın Fed e, faiz açıklamasında bulunacak. Perşembe günü biz faizde e, açıklamasında bulunacağız. Bir ortada ne var? Faizle alakalı çok sert bir e, hareket artık beklemiyorum. Eğer oldu da bir e, hareketlenme geldi. İşte borsada önce olumsuz karşıladık. Mesela geçen açıklamada böyle olmuştu arkadaşlar. Önce olumsuz açıkla, e, karşılanmıştı. Daha sonrasında hareketler yukarı yönde seyrildi. Yani tepki mahiyetini gibi de görebilirsiniz ama buralardaydı. Buradan sonra buraya verdi mesela. Güzel bir tepki ise tepki hareketi gördük. Şimdi benim burada beklentim ne olur? Şöyle olur. Hareketim ben şimdi iki bin yüz, e, dün demiştim ki iki bin yüz direnci bizim için çok sert bir şey anlamına gelmeyecek. Yani biz burada on üç defa iki bin elli sekizi izledik. on üç defa. iki bin elli sekizin üzerine attığımızda iki tane güzel mum görüyoruz. Ben hareketin yukarı yönde izlenmesini bekliyorum. Ee, yani bu iki bin yüz direnci de yine on iki on üç defa e, test edileceğini düşünmüyorum. Yarın bir açıklama yapılacak. Yarınki açıklamada eğer önce borsa negatif karşılarsa şayet hareketin yumuşaması yönünde benim kanaatim alım fırsatı verdiğini düşünüp alım yapabilirim. Çünkü iki bin yüz direnci bizim iki bin elli direnci kadar olmayacağını düşünüyorum. iki bin yüzün üzerine attığında bu şekilde bir atıp geri çekilip atıp geri çekilipten ziyade daha sert hareketin geleceğini düşünüyorum. Bu bağlamda iki bin yüz bizim için e, birazcık daha e, az riskli bir direnç olacağını düşünüyorum. yirmi günlük hareketli ortalamamız çok güzel. E, benim oluşturduğum trende gelmeye başladı. Bu anlamda pozitifiz. Kamaya baktığımız zaman Kama da çok güzel yerde arkadaşlar. Kamanın da üzerindeyiz. İki gündür üzerindeyiz ve yeşil mum yakıyoruz. Bu da çok iyi. Ee, şöyle bir şey var. Ee, iki saatlik değil sanırım, bir şey göstermek istiyorum. Evet. Şimdi iki saatlikte şöyle bir şey izledik. Hareket şuradayken e, çok fazla panik yaptık. Paniklendi yani ortalıkta birazcık ya acaba geri mi iki bin elliye düşüyoruz gibi bir hava verildi. Ama sonrasında tekrar geri alındı. Şu an iki bin yüzleri tekrardan dokunmaya çalışan bir endeks var. Şimdi hareketin ben dediğim gibi yukarı yönde olmasını bekliyorum. Bu direncin bu kadar, yani şunun ve şunun kadar çok fazla e, yoklanacağını düşünmüyorum. Hareketin iki bin yüzün üzerinde daha sert olması gerektiğini düşünüyorum. Daha sert olacağını öngörüyorum. E, bu şekilde günlük video yapmaya devam edeceğim. Özel istediğiniz herhangi bir hisseniz varsa, elinizde tuttuğunuz hisseniz vesaire, e, bunu da yorumlarda belirtirseniz ben e, yorum yapmaya çalışırım. E, şunu da unutmayın. Uzun bir süre sonra, hatta üç ay sonra ilk defa Kaufman'ın üzerine çıktık. Yani bu hareket nerede oldu peki hocam en son derseniz, en son arkadaşlar buradaki rallide oldu. Bunu da üzerine basarak söylemek istiyorum. Ee, daha öncesinde nerede oldu hocam? Burada oldu. Ve bize getiri olarak ne kazandırdı diyecek olursak, şöyle yüzde yedilerde bir getiri sağladı. Ee, bu şekilde hareketin daha güçlü olacağını düşünüyorum. iki bin yüz direncinin daha sağlam geçileceğini düşünüyorum. Ee, diyeyim ve videomun da sonuna geleyim. Beni izlediğiniz için, yorumlarınız için teşekkür ederim. Beni şevklendiriyorsunuz. Çok sağ olun. Sağlıcakla kalın.